Zamanın Kuyusu'ya hoş geldiniz. Bilimin, doğanın ve insan hayal gücünün birleştiği olağanüstü hikayelere açılan kapınız burası. Bugün şehirlerimizi aydınlatma şeklimizi yeniden tanımlayabilecek bir yeniliğe doğru yolculuk yapıyoruz. Yarının sokaklarını aydınlatmak için doğanın kendi ışığından faydalanmak. Gecenin bir yarısı sessiz bir sokakta yürüdüğünüzü hayal edin. Hava serin, şehir sakin ve önünüzdeki yol hafifçe aydınlanıyor. Vızıldayan elektrik ampulleriyle değil, LED'lerin sert parıltısıyla değil, yaşayan, nefes alan bir ışıkla. Işıltı, sanki okyanusun kendisi yıldızlarını kaldırıma dökmüş gibi, hafif, mavi yeşil bir tonda. Bu bilim kurgu değil. Burası Fransa, 2025. Burada bakterilerle çalışan sokak lambaları, kentsel aydınlatmanın geleceğini sessizce yeniden yazıyor. İklim aciliyetinin, artan enerji maliyetlerinin ve sürdürülebilir inovasyon arayışının tanımladığı bir çağda, Fransa'nın biyolüminesans sokak lambaları deneyi sadece bilimsel bir merak olmaktan öte. Bu, şehirlerin bir gün doğanın ham gücünü kablosuz, fosil yakıtsız ve şebekeden tek bir kilowatt saat bile almadan nasıl kullanabileceğinin bir vizyonu. Bu deneyi anlamanın anahtarı, doğanın en büyüleyici olaylarından birinde yatıyor: Biyolüminesans. Biyolüminesans, bazı canlı organizmaların iç kimyasal reaksiyonlar yoluyla ışık üretme yeteneğidir. Ateş böceğinin kuyruğunu yaz akşamı parıldatan sihir, derin deniz canlılarının karanlıkta parıldamasının nedeni ve tropikal dalgalarda bazen görülen gerçeküstü ışıltının kaynağıdır. Özünde, biyolüminesans hareket halindeki kimyadır. İki ana bileşen, ışık yayan bir molekül olan lusiferin ve bir enzim olan lusiferaz, biyolojik enerji birimi olan adenozin trifosfat, ATP, varlığında oksijenle birleşir. Reaksiyon, önemli bir ısı üretmeden fotonları, ışık parçacıklarını serbest bırakır. Bu soğuk ışık olarak bilinir ve doğadaki en verimli enerji ışık dönüşümlerinden biridir. Akkor ampuller enerjilerinin %90'ını ısı olarak israf ederken, biyolüminesans neredeyse tamamını görünür ışığa yönlendirir. Birçok hayvan parlayabilse de Fransa'nın deneyinde kullanılan bakteriler Aliivibrio fischeri ve Photobacterium phosphoreum gibi deniz türleridir. Bu mikroorganizmalar, kamuflaj veya iletişim için ışık sağlayarak mürekkep balığı gibi deniz canlılarıyla doğal olarak simbiyotik ilişkiler içinde yaşarlar. Laboratuvarda, Fransız girişim Glowy'deki bilim insanları bu bakterilerin şeffaf tüplerde veya özel olarak tasarlanmış sokak lambası kasalarında gelişebileceği sürdürülebilir bir ortam yarattı. İçeride, besin açısından zengin bir çözelti ve sürekli bir oksijen kaynağı, bakterileri canlı ve parlak tutar. Bu aslında bakır tellerle değil, biyolojinin kendisiyle çalışan canlı bir ampul. Glowy'nin misyonu hem şiirsel hem de pratik. Kentsel aydınlatmayı, elektrik altyapısını doğanın yaşayan ışığıyla değiştirerek dönüştürmek.
Şirket, küçük ölçekli sanat enstalasyonları ve etkinlikler için dekoratif aydınlatma ile başladı. Sonunda işlevsel uygulamalara yöneldi. 2024'te Île-de-France bölgesindeki Essonne'un bazı bölgelerinde pilot projeler başlatıldı. Seçilen yaya caddeleri, parklar ve nehir kenarındaki yürüyüş yolları biyolüminesans armatürlerle donatıldı. Etki çarpıcıydı. Akşam yürüyüşlerini teşvik eden ve sakinler arasında merak uyandıran gerçeküstü, okyanus benzeri bir ışıltı. Fransız hükümeti ve yerel belediyeler meraklandı. İşte kablolama, şebeke bağlantısı ve fosil yakıt gerektirmeyen bir sokak aydınlatması biçimi vardı. Enerji bütçeleri ve iklim taahhütleriyle mücadele eden kentsel alanlarda potansiyel açıktı. Biyolüminesans sokak lambalarının faydaları, görsel çekiciliklerinin çok ötesine uzanıyor. Genellikle fosil yakıtlardan üretilen elektriğe bağımlı olan geleneksel aydınlatmanın aksine, biyolüminesans ışıklar tamamen biyolojiktir. Bu süreç, sera gazı yaymaz, belediyeler her yıl sokak lambalarına milyonlar harcıyor. Canlı ışıklar şebekeyi tamamen atlayarak uzun vadeli maliyet tasarrufu imkanı sunuyor. Kablolamanın pahalı veya imkansız olduğu uzak veya kırsal yerlerde, biyolüminesans aydınlatma altyapı olmadan aydınlatma sağlayabilir. Biyolüminesans ışığın yumuşak, sucul tonu, sert beyaz LED'lere kıyasla yaban hayatı ve insan sirkadiyen ritimleri için daha az rahatsız edicidir. Daha sakin bir gece ortamı yaratır. Fırtınaların veya enerji kıtlığının neden olduğu elektrik kesintileri sırasında bu ışıklar şebeke arızalarından etkilenmeden parlamaya devam edecektir. Hiçbir yenilik engelsiz gelmez ve biyolüminesans aydınlatma da istisna değildir. Şu anda bakteriyel ışık elektrikli LED'lerden veya sodyum lambalarından çok daha soluktur. Bu, kullanımını patikalar, bahçeler ve parklar gibi dekoratif veya düşük ışıklı ayarlarla sınırlar. Bakteriler birkaç haftada bir taze besin çözeltisi ve oksijenasyona ihtiyaç duyar. Bu bakım yapılmazsa ışıltıları solar. Aşırı soğuk veya sıcak, bakteri aktivitesini azaltabilir ve ışık çıkışını etkileyebilir. Birçok kişi için sokak lambalarında canlı bakteri fikri, organizmalar zararsız olsa bile tereddüt yaratabilir. İnsanlar bin yıldır parlayan yaşama hayranlık duyuyor. Antik Polinezya denizcileri, biyolüminesans planktonların ışıltısını navigasyon için kullanmışlardır. Aristoteles'in kendisi, yazılarında bazı balıklardan gelen canlı ışığı tanımlamıştır. Birinci Dünya Savaşı sırasında siperlerdeki askerler, düşman ateşini çekmeden haritaları okumak için biyolüminesans mantarları haritalara sürdüler. Modern bilim, biyolüminesans mekanizmalarını 19. yüzyılın sonlarında çözmeye başladı. Luciferin ve luciferazın izolasyonu, tıbbi teşhis, genetik mühendisliği ve şimdi de kentsel aydınlatma alanındaki uygulamaların önünü açtı.
Fransa'nın bu alandaki liderliği dikkat çekici, ancak benzer projeler dünya çapında ortaya çıktı. Japonya, sanat enstalasyonlarında parlayan algler kullandı ve bunları halka açık parklarda kullanmayı araştırıyor. Hollanda, karanlıkta parlayan bisiklet yolları denedi, ancak canlı organizmalar yerine fosforesan boya kullandı. San Francisco gibi Amerika Birleşik Devletleri şehirleri, festivallerde biyolüminesans sanatı kullanmıştır. Hindistan, Goa ve Andaman adalarındaki doğal plankton patlamalarını inceleyerek erken araştırma aşamasında. Etkileri şehir sokaklarının çok ötesine geçiyor. Acil durum aydınlatması, elektriğin olmadığı afet bölgelerinde taşınabilir biyolüminesans birimler kritik aydınlatma sağlayabilir. Kırsal kalkınma, şebeke erişimi olmayan köyler, bakteriyle çalışan lambaları kullanabilir. Askeri operasyonlar, düşük yoğunluklu, elektronik olmayan aydınlatma taktiksel durumlarda faydalı olabilir. Turizm ve sanat, kamusal alanlar sürükleyici, parlayan deneyimler haline gelebilir. Şu anda biyolüminesans sokak lambalarının üretim ve bakım maliyeti LED'lerden daha yüksek. Ancak biyoteknoloji ölçeklendikçe ve besin çözeltileri ucuzladıkça üretim maliyetlerinin düşmesi bekleniyor. Dahası, elektrik faturalarının ve kablolama altyapısının ortadan kalkması zamanla ilk yatırımları dengeleyebilir. Geleneksel sokak aydınlatması hem karbon emisyonlarına hem de ışık kirliliğine katkıda bulunur. Biyolüminesans ışıklar iki kat avantaj sunar. Emisyon yok ve daha yumuşak parıltıları sayesinde azaltılmış ışık kirliliği. Göçmen kuşlardan gece böceklerine kadar yaban hayat, bu daha nazik aydınlatmadan faydalanır. Bir sonraki sınır genetik mühendisliği. Bakteri DNA'sını değiştirerek bilim insanları parlaklığı artırabilir, rengi değiştirebilir ve ömrü uzatabilir. IoT sistemleriyle entegrasyon, ışıkların harekete tepki olarak uyanmasını veya sessiz saatlerde kısılmasını sağlayabilir. Hindistan'ın uzun kıyı şeridi ve biyoçeşitliliği, yerli biyolüminesans teknolojileri geliştirmek için eşsiz bir fırsat sunuyor. Kerala, Tamil Nadu ve Goa'daki kıyı üniversiteleri şimdiden parlayan planktonları belgeliyor. Bu tür sistemleri kırsal sokak aydınlatması için uyarlamak, elektrik şebekesinden uzak köyleri dönüştürebilir. Biyolüminesans aydınlatma daha derin bir dersi barındırıyor. İnsan teknolojisini doğaya dayatmak yerine onunla işbirliği yapmaya davet ediyor. Bu, çıkarmadan ortaklığa, kaynak tüketiminden biyolojik simbiyoza bir geçiş. Tamamen gerçekleşirse, biyolüminesans aydınlatma kentsel parklarda, rıhtımlarda, kırsal yollarda ve hatta iç mimaride yaygın bir manzara haline gelebilir. Şehirler, yüksek yoğunluklu ihtiyaçlar için elektrikli aydınlatmayı saklarken, gece manzarasının çoğunun canlı organizmalar tarafından hafifçe aydınlatılmasına izin verebilir.
Sonuç, sadece parlayan değil, aynı zamanda nefes alan şehirler olabilir. Lusiferin ve lusiferazın genel kavramı basitçe açıklanabilirken, biyokimyasal sürecin kendisi moleküler mühendisliğin bir şaheseridir. En yaygın biyolüminesans bakterilerinden biri olan Aliivibrio fischeri'de, ışıltı, hem lusiferaz enzimleri hem de lusiferin üretmek için metabolik yolları kodlayan bir gen kümesi olan lux operonunun ürünüdür. Bu bakteriler yeterince yüksek bir popülasyon yoğunluğuna ulaştığında, quorum algılama adı verilen bir fenomen, kimyasal bir sinyal operonu tetikler ve ışık üreten mekanizmayı açar. Quorum algılama büyüleyicidir çünkü bakterilerin yalnızca yeterli komşuları olduğunu hissettiklerinde parladığı anlamına gelir. Milyonlarca yıl içinde evrimleşmiş, enerji tasarrufu sağlayan bir stratejidir ve şimdi insanlar bunu kendi amaçları için kullanıyor. Biyolüminesans bir sokak lambasının kontrollü ortamında bilim insanları besin akışlarını ayarlayarak veya operonu sürekli parlayacak şekilde genetik olarak değiştirerek doğal quorum eşiklerini atlayabilirler. Geleneksel sokak lambaları aslında ısıya ve suya dayanıklı elektrik kutularıdır. Ancak biyolüminesans lambalar daha çok minyatür yaşam destek sistemleri gibidir. Her bir armatürün içinde şeffaf muhafaza, ışığın geçmesine izin verirken bakterileri hava koşullarından korur. Besin deposu, bakterilerin ihtiyaç duyduğu şekerleri, tuzları ve eser mineralleri sağlar. Oksijenasyon sistemi, bakteri metabolizmasını aktif tutar. Sıcaklık düzenlemesi, bazı prototiplerde pasif yalıtım veya mikro ısıtma elemanları soğuğun parıltıyı yavaşlatmasını önler. Modüler yeniden doldurma kartuşları, besin çözeltisi azaldığında bakım ekipleri tıpkı yazıcı mürekkebini değiştirmek gibi taze bir kartuş takar. Glowee'nin mühendisleri, biyolojik olarak parçalanabilen kasalar üzerinde deneyler yapıyor. Bu da lambanın ömrü sonunda malzemelerin atık bırakmadan güvenli bir şekilde kompostlanabileceği anlamına geliyor. Parlaklık, yüzey aydınlatması için lüks veya toplam ışık çıkışı için lümen cinsinden ölçülür. Tipik bir sokak lambası 5000-15.000 lümen ışık verebilir. Mevcut bakteriyel lambalar çok daha az ışık verir, genellikle 20-60 lümen aralığında. Yeri görmek ve yön bulmak için yeterli, ancak tüm kentsel aydınlatmayı değiştirmek için yeterli değil. Ancak parlaklık tek ölçüt değil. Park yolları, sanat bölgeleri ve ekoturizm alanları için daha yumuşak, atmosferik bir ışıltı daha arzu edilir. Aslında aşırı parlaklık, hayvan davranışlarını ve insan uyku döngülerini bozan ışık kirliliğinin ana nedenlerinden biridir. Gelecekteki biyoteknoloji bu sınırları zorlayabilir.
2023'te bilim insanları ateş böceklerinden sentetik lusiferaz yollarını taşıyan E. coli'yi başarıyla düzenledi. Değiştirilmemiş bakterilerden 10 kat daha fazla ışık üretiyor. Deniz bakterilerine uygulandığında bu biyolüminesans sokak lambalarını LED parlaklığına çok daha yaklaştırabilir. Fransa'nın bu alandaki liderliği dikkat çekici. Ancak benzer projeler dünya çapında ortaya çıktı. Filipinler. Araştırmacılar, balıkçı köylerinde gece deniz navigasyonu için parlayan algleri yüzen şamandıralarda kullanmayı araştırdılar. Brezilya, São Paulo'daki şehir sanatçıları, parıltılarını fosil yakıt bağımlılığına karşı bir protesto olarak kullanarak canlı algleri kamusal sanat eserlerine entegre etti. İsveç, Malmö şehri, biyolüminesans yosun duvarlarını hava temizleme ile birleştirilmiş ortam kentsel aydınlatması için test etti. Bu çeşitlilik, biyolüminesans aydınlatmanın tek bir katı teknoloji olmadığını gösteriyor. İklime, kültüre ve topluluk ihtiyaçlarına uyarlanabilir bir çözümler ailesidir. Biyolüminesans sokak lambaları, Birleşmiş Milletler Sürdürülebilir Kalkınma Amaçları, SK'lar ile doğrudan uyumludur. SKA 7, erişilebilir ve temiz enerji. Elektrikli aydınlatmayı biyolojik alternatiflerle değiştirerek. ACA 11, sürdürülebilir şehirler ve topluluklar, kentsel karbon ayak izlerini azaltarak. SHIA 13, iklim eylemi, emisyon azaltma hedeflerine katkıda bulunarak. Fransa, AB'nin bir parçası olarak 2030 yılına kadar karbon emisyonlarını 1990 seviyelerine göre %55 azaltmayı taahhüt etti. Aydınlatma, küresel elektrik tüketiminin %19'unu oluşturuyor. Kamusal aydınlatmanın sadece %10'unu biyolüminesans alternatiflerle değiştirmek bile bu hedeflerde ölçülebilir bir düşüş sağlayabilir. Işık sadece bir fayda değil, insan kültürünü şekillendirir. Paris gibi şehirler, La Ville Lumière, ışık şehri, kimliklerini gece manzaralarıyla tanımladılar. Biyolüminesans aydınlatmanın tanıtılması yeni kültürel imzalar yaratabilir. Paris'te bir ışıltı bölgesi, Marsilya'da parlayan parklar veya Strasbourg'da aydınlatılmış kanallar. Sanatçılar şimdiden festivallerde, performans alanlarında ve kamusal sanat enstalasyonlarında yaşayan ışığın ince parıltısını kullanmanın yollarını hayal ediyorlar. Böyle bir aydınlatma şehirleri sadece daha yeşil değil, daha büyülü hale getirebilir. Pratik zorlukları daha ayrıntılı ele alalım. Besin tedarik zincirleri. Mevcut sistemler, 2-3 haftada bir yenilenmesi gereken besin çözeltileri gerektirir. Araştırmacılar, bir partiden çıkan atıkların bir sonraki partiyi beslediği yarı kapalı besin döngülerini araştırıyorlar. Mevsimsel değişimler. Soğuk iklimlerde bakteriler yavaşlar.
Çözümler arasında yalıtılmış lamba muhafazaları, yeraltı besin depolaması veya Arktik deniz ekosistemlerinden soğuğa dayanıklı türlerin seçilmesi yer alır. Halk sağlığı endişeleri, kullanılan bakteriler patojenik olmasa bile kabulü sağlamak için halk eğitim kampanyaları gereklidir. En heyecan verici olasılıklar, biyolüminesansın nanoteknoloji ve genetik mühendisliği ile buluştuğunda ortaya çıkar. Renk kontrolü, Luciferinin yapısını değiştirerek bilim insanları parıltıyı mavi yeşilden diğer renklere kaydırabilir, potansiyel olarak sokak lambalarını herhangi bir tonda görmemizi sağlayabilir. Kendi kendini düzenleyen lambalar, genetik devreler, bakterilerin karanlıkta daha parlak, gündüz ise daha loş parlamasını sağlayabilir, ateş böceklerini taklit edebilir. Hibrit sistemler. Biyolüminesans bakterileri fosforesan malzemelerle birleştirmek, daha uzun parlaklık için ışığı depolayabilir ve yeniden yayabilir. Uzak gelecekte şehirler biyolojik IoT ağları kurabilir, burada yaşayan ışıklar akıllı şebekeler, hava sensörleri ve hatta trafik yönetim sistemleriyle kablosuz olarak iletişim kurabilir. Hindistan, hızlı kentleşme ve kırsal elektrifikasyonun ikili zorluğuyla karşı karşıya. Batı'nın ağır altyapı yolunu takip etmek yerine dağıtılmış biyolojik aydınlatma sistemlerine atlayabilir. Kerala ve Goa gibi kıyı eyaletlerinde zaten doğal plankton patlamaları var. Hükümet desteğiyle üniversiteler, balıkçı köyleri, miras alanları ve ekoturizm bölgeleri için topluluk ölçekli aydınlatma projeleri geliştirebilir. Akşam aarti sırasında Varanasi'nin gatlarının yumuşak, yaşayan bir ışıkla parladığını hayal edin. Gelenek, turizm ve sürdürülebilirliğin bir kesişimi. Ekonomik tahmin. Hindistan'ın 35 milyon sokak lambasının sadece %5'i biyolüminesans olsaydı, elektrik tasarrufu yıllık 1000 crore B'yi aşabilir, bunun yanı sıra büyük karbon azaltımları da sağlanırdı. Biyolüminesans sokak lambalarının hikayesi, aynı zamanda insanlığın doğayla gelişen ilişkisinin de hikayesidir. Sanayi çağı bize doğal güçlere hükmetmeyi öğretti. Kömür yakmayı, atomları parçalamayı ve elektronları kontrol etmeyi. Biyoteknolojik çağ bize farklı bir şey öğretebilir. Yaşam süreçlerini değiştirmek yerine onlarla ortak olmak. Bir bakıma biyolüminesans lambalar sanayi devriminin zihniyetinin bir tersine çevrilmesidir. Geceyi aydınlatmak için doğayı fethetmek yerine doğayı bizim için aydınlatmaya davet ediyoruz. Yıl 2050. Lyon sokakları, nehir kıyılarını aydınlatan bakteriyel lambalardan yayılan yumuşak mavi ışıkla canlı. Çocuklar, her biri genetik olarak ayarlanmış organizmalara sahip farklı renkli lambaları işaret ediyor. Kentsel parklar, zemin örtüsü olarak biyolüminesans yosunları kullanıyor ve tek bir watt bile şebekeden almadan koşuculara rehberlik ediyor.
Otoyollar, elektrikli projektörleri yoğun saatler için saklıyor. Ancak gece biyolojik ışığa geçerek enerji kullanımını %60 azaltıyor. Hava daha temiz, yıldızlar tekrar görünür ve şehirler hem modern hem de ekolojik olmanın bir yolunu buldu. Antik gözlemler, 1. yüzyıldan önce. Bilim açıklamazdan çok önce insanlar parlayan organizmalarla karşılaştı. Akdeniz'deki balıkçılar, bazı balıkların yakalandıktan sonra hafifçe parladığını fark ettiler. Yaşlı Pliny gibi Romalı doğa bilimciler, bazı çürümüş odunların ve balıkların geceleri ışık yaydığını kaydettiler. Bunun biyolojik değil, mistik bir özellik olduğuna inanıyorlardı. 1. yüzyıl, ilk bilimsel merak. 1668'de İngiliz doğa bilimci Robert Boyle, çürüyen balıkların ve bazı mantarların neden parladığını araştırdı. Parıltı taze hava, oksijen gerektiriyordu. Parıltı, ateş gibi ısıya dayalı değildi. Bu, biyolüminesansın soğuk ışık olduğuna dair ilk bilimsel kanıttı. Bu ayrım daha sonra sürdürülebilir çekiciliği için kritik olacaktı. 1. yüzyıl, kimya, biyoloji ile buluşuyor. 1800'lerin sonlarına doğru Raphael Dubois gibi bilim insanları ana bileşikleri, lusiferin, ışık yayan molekül ve lusiferaz, lusiferini aktive eden enzim, çıkarmaya ve adlandırmaya başladılar. Dubois, bunların doğru bileşenler karıştırılırsa, canlı bir organizma dışında da meydana gelebilecek kimyasal reaksiyonlar olduğunu kanıtladı. 1. yüzyıl, meraktan araca dönüşüm. 1950'lerde Japon bilim insanı Osamu Shimomura, Aequorea victoria denizanasından yeşil floresan protein, GF izole etti. Bu tam olarak biyolüminesans değildi, ancak floresan ve parlayan proteinlerin tıbbi ve genetik araştırmalarda araç haline gelmesinin başlangıcı oldu. 1990'lara gelindiğinde bilim insanları parlayan genleri bakteri ve bitkilere nakledebiliyor. Böylece mühendislik ürünü aydınlatmanın kapısını açıyordu. 1. yüzyıl, biyoaydınlatma girişimlerinin yükselişi. 2010'lar, biyolüminesansı pratik aydınlatma için kullanmaya yönelik ilk ticari girişimleri gördü. Fransa'daki Glowee, deniz biyolojisi, kentsel tasarım ve sürdürülebilirliği harmanlayarak en görünür hale geldi. Glowee'nin Paris bölgesindeki laboratuvarı, tipik bir teknoloji çalışma alanından çok bir akvaryum showroom'una benziyor. Büyük şeffaf silindirler, mikroskobik bakterilerle dolu, besin açısından zengin suyu barındırır. Yaydıkları ışık yumuşak ve mavidir. Okyanus üzerindeki ay ışığından pek de farklı değil. İş akışı. Kültürleme, Aliivibrio fischeri suşları kontrollü sıcaklık ve pH altında yetiştirilir. Kapsülleme, bakteriler şeffaf biyopolimer tüplere veya düz panellere yerleştirilir. Besin enfüzyonu, yavaş salınan kapsüller bakterileri haftalarca besler. Kurulum, lambalar, kentsel testler için dekoratif, koruyucu muhafazalara yerleştirilir.
Bakım, ekipler iklime bağlı olarak her 2-4 haftada bir besin kartuşlarını değiştirir. Glowy, ekoloji olarak tasarımı vurgular. Yani lambaları sadece işlev için değil, çevredeki kentsel çevreyle uyum içinde inşa edilmiştir. Aydınlatma, gizli ama devasa bir kentsel giderdir. Bazı rakamları inceleyelim. LED sokak lambası işletme maliyetinin ortalaması. Işık başına yıllık yaklaşık 120-150 dolar elektrik maliyeti, ülkeye göre değişir. Glowy prototip bakım maliyetleri, ışık başına yıllık tahmini 50-70 dolar, besin çözeltileri plus personel işçiliği. Sıfır elektrik maliyeti. Ölçekleme senaryosu. 10.000 sokak lambası olan küçük bir Fransız şehri, kabaca şunları tasarruf edebilir. Tamamen biyolojik ışıklarla değiştirilirse yıllık bir blitz elektrik tasarrufu, benzer kapsama alanı varsayılarak. AB emisyon ticaretiyle bağlantılıysa ek karbon kredisi gelirleri. İş yaratma potansiyeli. Biyolüminesans altyapısı laboratuvar teknisyenleri, bakım ekipleri ve besin çözeltilerinin yerel üretimini gerektirir. Dağıtılan her 1000 lamba için tahminler 5-8 tam zamanlı eşdeğer iş olduğunu göstermektedir. Parlaklık farkı, mevcut prototipler yüksek güçlü LED'den 100-500 kat daha loş. Raf ömrü, besin takviyesi olmadan çoğu bakteri 48-72 saat içinde parlamayı durdurur. Düzenleyici onaylar, her dağıtım, patojenik olmayan türler için bile çevresel güvenlik kontrollerinden geçmelidir. Buna rağmen biyoteknolojideki teknolojik eğriler diktir. Genetik iyileştirmeler, 10 yıldan daha kısa sürede parlaklık farkını yarıya indirebilir. Biyolüminesans aydınlatma, konuşlandırıldığı yere göre farklı görünecektir. Tropikal ve kıyı bölgeleri. Birçok tür sıcak, tuzlu ortamlarda geliştiği için alg tabanlı aydınlatma için idealdir. Turizmi güçlendirebilir. Parlayan plajlar, tahta kaldırımlar ve tatil köyleri. Soğuk ılıman şehirler. Soğuğa dayanıklı türler veya yalıtılmış lamba muhafazaları gerektirir. Gelişmiş parlaklık için kar yansıtıcı yüzeylerle birleştirilebilir. Kurak ve çöl bölgeleri. Su kıtlığı bakteriyel aydınlatmayı zorlaştırır. Ancak kapsüllenmiş jel tabanlı sistemler sıvı gereksinimlerini azaltabilir. Uzay ve şebeke dışı kullanım. NASA, uzun süreli uzay görevleri için potansiyel düşük enerjili ışık kaynakları olarak biyolüminesans organizmaları inceledi. Elektriğin kıt olduğu Ay veya Mars seralarında kullanılabilir. Yıl 1-3, Goa, Kochi ve Andaman adalarında turist yolları için pilot projeler. Genetik suş iyileştirmesi için EIT'lerle ortaklık. Yıl 4-6, eko-hassas bölgelere genişleme, yaban hayatı sığınakları, milli parklar, kırsal besin çözeltileri üretimi için topluluk atölyeleri. Yıl 7-10, Jaipur veya Varanasi gibi miras şehirlerinde büyük ölçekli entegrasyon, seçili dekoratif LED bölgelerinin değiştirilmesi.
Ekonomik tahmin. Hindistan'ın 35 milyon sokak lambasının sadece %5'i biyolüminesans olsaydı, elektrik tasarrufu yıllık 1 crore davayı aşabilir. Bunun yanı sıra büyük karbon azaltımları da sağlanırdı. Biyolüminesans sokak lambaları bir enerji inovasyonundan daha fazlasıdır. Geleceğin çıkarım ve yanmaya dayalı olmak zorunda olmadığını hatırlatır. Milyonlarca yıldır parlayan aynı okyanuslar şimdi gece eve dönüş yolumuzu aydınlatabilir. Canlı bir sokak lambasının altında yürüdüğünüzde, antik plankton patlamalarını kentsel geleceğe bağlayan bir zincirin parçası olursunuz. Işık sadece görmek için değil, biyoloji ve teknoloji arasında, derin deniz ile insan sokağı arasında bir sohbet.